Merhaba, bugün sizlere Rus TikTok yıldızı ve internet ünlüsü Anar Dreams'i tanıtacağım. Anar Dreams, doğum tarihi 1996 olan bir akrep burcu, 173 santim boyunda ve 62 kilo ağırlığındadır. Siyah gözleri ve siyah saçları ile oldukça dikkat çekici bir görünüme sahiptir. Anar, aslen Moskova doğumlu olup hala Moskova'da yaşamaktadır. Anar Dreams'in şu an için bir sevgilisi yoktur ve kişisel hayatı hakkındaki bilgileri oldukça gizli tutmaktadır. Flört hayatıyla ilgili sorulara nadiren cevap verir ve daha önceki ilişkileri hakkında da bilgi bulunmamaktadır. Anar, TikTok platformunda sahte para oynaması ve eğlenceli videolarıyla tanınır ve bu nedenle popülerdir. Aynı zamanda bir şarkıcı olarak da kendini kanıtlamıştır. Henüz evlenmemiştir ve eşi yoktur. Anar Dreams, kişisel hayatını gizli tutarak merak uyandırmaya devam ediyor. İlişki durumu hakkında kesin bir bilgi olmasa da uzun süreli bir ilişkisi olduğuna dair söylentiler bulunmaktadır. Hatta gizli sevgilisiyle nişanlı olduğu iddiaları da mevcuttur. Ancak bunlar resmi olarak doğrulanmamıştır. Ayrıca Anar Dreams'in serveti yaklaşık olarak 100 milyon dolar olarak tahmin edilmektedir. Bu, internet ünlüsü olarak kazandığı gelirler, sponsorluklar, reklamlar ve diğer gelir kaynaklarından elde ettiği bir tahmin değerdir. Ancak bu rakam değişebilir ve güncel servet bilgileri zaman içinde farklılık gösterebilir. Anar Dreams'in kariyeri ve popülerliği arttıkça serveti de büyümeye devam edecektir. Sonuç olarak Anar Dreams hem TikTok hem de YouTube platformlarında adını duyurmuş bir internet fenomenidir. Kendisi hakkında çok fazla kişisel bilgi paylaşmasa da eğlenceli içerikleri ve şarkılarıyla geniş bir hayran kitlesine sahiptir.